Başlat şimdi.
Merhaba Bandırma Haber izleyicileri. Şimdi ilçe müftümüz Sayın Cahit Çetin Bey yanındayız. Güzel, kutlu bir günün arifesinde hocamla sohbet edeceğiz. Evet hocam, alemlere rahmet olan yaratılan Peygamber Efendimizin doğumunun arifesinde, yani Mevlid Kandili'nin arifesinde sizle beraberiz. Bugün için Bandırma Haber aracılığıyla bizi dinleyenlere ne gibi mesajlar vermeliyiz?
Evet Cemal Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sizlerle görüşmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Çok önemli bir zaman dilimini yaşayacağız gene. Çarşamba akşamı Allah nasip ederse. Rebiül Evvel ayının 12. gecesi diyor. 12. gecesi İsneyn gecesi, yani 12. gece Mevlid'de de Süleyman Çelebi'nin Mevlid'inde de büyük bir heyecanla ifade edildiği gibi alemleri şereflendiren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yıl dönümü gecesi. Onu kutlayacağız, onu anacağız. Onun doğumunu Yüce Peygamberimiz tarif ederken ben diyor atam İbrahim'in duası İsa'nın muştusuyum, müjdesiyim. Yani İsa Aleyhisselam gelmekle Resulullah Efendimiz müjdelenmiş. Ahmet diye, Faraklit diye ismi geçen Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz'in doğum yıl dönümü. Şimdi şunu bir aydınlatmak lazım sevgili dinleyenlerimize, seyircilerimize, din kardeşlerimize. Kutlu doğum haftamız var Nisan ayında. 15-20 Nisan her sene. Bu Rebiül Evvel ayının 12. gecesi miladi 20 Nisan'a tekabül ediyor. Biz 20 Nisan değişmeyeceği için hafta olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 89'dan beri 15-20 Nisan diye kutlu doğum haftası. O haftada da biliyorsunuz dolu dolu Peygamber Efendimizin doğumunu anıyoruz. Bu kandil gecesi, Mevlid Kandili Hicri doğum yıl dönümü, bizatihi Hicri doğduğu geceyi kutlamak için Mevlid Kandilini idrak edeceğiz. Tabi Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim ve mâ erselnâke illa rahmeten lil âlemin. Bu çok meşhur olmuş. Adeta hepimizin ezberinde bildiği, duyduğu, anladığı ayet-i kerime. Alemlere rahmet. Alem görünür görünmez alem, insanlar bir alem, hayvanlar bir alem, tabiat bir alem. Her şey başlı başına bir alem. Alemlere anlam katan, hani kutsi hadiste de belirtildiği gibi, kutsi hadis demek Cenab-ı Allah manasını ilham etmiş. Her şeyin yaratılma sebebi sensin. Senin şerefine yaratılmış alem diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı ithaf olunan çok büyük bir paye, bir rütbe, bir anlamdır.
İşte bu vesileyle Kandil Gecesi doğum yıl dönümü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük bir heyecanla camilerimizde buluşacağız, ibadet yapacağız, dualar yapacağız. Salavat-ı şerife tabi, salatü selam, tahiyyat-ı ikram sana olsun diyoruz ya. Hani namazda oturduğumuz zaman da et-tahiyyatü, tahiyyat, saygı, selam, sevgi Allah'a ve Resulüne diye ettiğimiz, ifade ettiğimiz namazımızda, her oturuşumuzda veya ismini duyduğumuzda salatü selam getirdiğimiz, sevgimizi, saygımızı ifade ettiğimiz Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümü hissiyatını, Mevlid doğum demek zaten özünde, anlamında Mevlid kandilini hep birlikte idrak ve ihya edeceğiz. Hem anlayacağız, hem anlamlandıracağız. Yaşamımıza çok önemli bir geceyi, o gece dua edeceğiz, birbirimizle tebrikleşeceğiz, fakir sevindireceğiz.
Şimdi hocam burada, şimdi hocam bu gece için özel bir ibadet şeklimiz var mı? Ya da inanan Müslümanlarımız <clears throat> bu gece nasıl ibadet etsinler, neler yapsınlar bu gece, neler yapılmalı?
Evet, çok güzel bir konuya temas ettiniz. Bugün öncelikle bu gecede salatü selamlarla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anma gecesi. Ama gönül alma gecesi. Birbirimizle tebrikleşelim, birbirimizi analım, sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz diyor Yunus Emre. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu gönül alma konusunda mesaj vermiş. Kabe'ye yaklaşıyor, güzelsin, kokun güzel, sen de güzelsin. Ama bir insanın hidayeti Kabe'den de kıymetli ve önemlidir buyuruyor. Tebrikleşmek, gönül almak, <coughs> sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla ilgili anekdotları anlamak, okumak, internet erişimleri kolay, güzel bilgilere, şeylere erişebiliriz. Salatü selam getirmek, kaza namazı kılmak, dua etmek, birbirimize dua etmek, insanlığa dua etmek, İslam alemine, ülkemize, milletimize, aile fertlerimiz başta olmak üzere. Hakikaten bu geceler bizim manevi yoğunluğumuzun fazla olduğu, hissiyatımızın doruğa ulaştığı önemli bir geceler. Mesela bakın duada herkes birbirine dua etsin. O tekrar size dönecek. Melek diyecek ki ben Cemal Bey'e dua ediyorum. O diyecek Allah'ım Cahit'e de ver bunu aynısını diyecek. Dolayısıyla kendime dua etmiş oluyorum. Bunu asla esirgemeyelim. Secdeli olalım, alnımız secdeli olsun. Namaz kılalım, camilerimizde buluşalım. Ailemizde bu gecenin evimizde efendim bir farklılığını hissedelim. İşte kaza namazıyla, duasıyla, tesbihiyle, Kur'an-ı Kerim bilenler Kur'an-ı Kerim okusun. Büyüklerimizi ellerinden öpelim. Bu vesileyle yine ölmüşlerimizi hatırlayalım. Onlara dualar edelim. Allah bizim de sonumuzu hayır eylesin diyelim.
Hayatta olan büyüklerimize, özellikle anne ve babalarımıza Hayır dualarını mutlaka bugün alalım.
Anne babalarımıza, tabii anne babamız başta, evet, anne babamız başta olmak üzere büyüklerimizin hayır dualarını almak lazım. İşte böyle dolu dolu verimli bir gece geçmesini niyaz ediyorum.
Bir de hocam şimdi mesela müşriklerin çok şaşırdığı bir şey vardı. O zamanı hatırladığımız zaman kız çocuklarının diri diri gömüldüğü bir günler, güçlünün zayıfı ezdiği günler, hırsızlığın, fuhuşun, azgınlığın kol gezdiği günlerde Peygamber Efendimiz böyle bir topluluğa iniyor yeryüzüne ve müşriklerin şaşırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani bizim içimizden bir insana mı bu görev verilecek diye ileride bir gündeme geliyor. Kur'an-ı Kerim'de de bunlar var. Yani çok karanlık bir ortamda, çok karanlık bir yerde Peygamber Efendimiz doğuyor ve İslam müjdeleniyor. Bu önemli bir şey olsa gerek.
Bakın bu cuma hutbemizde birkaç cümle vardı. Cafer-i Tayyar grup başkanında Habeş'e hicret eden o Necaşi kralının önünde İslam'ı tarif ettiği şey. Bizler çok zalimdik diyor. Bizler çok efendim fuhşiyat yapardık, her türlü kötülüğü yapardık, evlatlarımızı gömerdik. Böyle hayvanlardan da aşırı bir davranışlarımız vardı ama Muhammed Aleyhisselam geldi, biz çok değiştik, hayatımız değişti, rahmete, merhamete eriştik diye. Orada çok güzel İslam'ı tarif ediyor. İşte nereden nereye insanları getirmiş Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabii kendi içlerinden gelişini Kur'an-ı Kerim'de var, ona atfediyor.
Atfediyor, evet. Bizim içimizden bir insana mı geliyor bu böyle?
Bir valla ama hani içimizde dolaşan diyor, çarşı pazar dolaşan, bizim gibi yaşayan bir insan Allah melek gönderseydi diyorlar.
Evet.
Ama tebliğin gayesi bu zaten. Sizin içinizden gönderdim ve size çok düşkün. Estağfirullah. Lekad câeküm rasûlün min enfusikum. İçinizden, nefisleriniz içinizden gönderdim ama size çok düşkün, sizi çok seven, sizin sıkıntıya düşmenizi asla istemeyen, hakikaten Peygamber Efendimiz ümmetim, ümmetim diye yaşamış. Ve bir müjde daha veriyorum Cemal Bey, bizlere kardeşlerim diye hitap etmiş. Aynen öyle, çünkü bir gün otururlarken ashab-ı kiramla kardeşlerim gelecek, selam olsun demiş. Ya Resulallah, bizler kardeşlerim değil mi, siz ashabımsınız. Elbette ashab başka bir rütbe görüp sohbetinde bulunmak. Sizler arkadaşlarımsınız ama beni görmeden sevecek, salatü selam getirecek, sünnetime ittiba edecek. Onlara selam olsun diyor. İşte inşallah o biziz. O müjde bize mahsus. Şimdi bir de sünnetimi ihya edecek çok önemli. Peygamber Efendimizin sünneti çok kapsamlı bir şey, çok geniş bir şey. Yaptıkları, söyledikleri, tasvip ettikleri, tamam dedikleri, işte yaşamımızda İslamiyet'in huzur adına, rahmet adına, bereket adına, birlik beraberlik adına her şeyi sünnetini ihya etmektir. Bir de bu kandillerin Şöyle bağlayalım isterseniz yani sohbetimizi. Bunlar bir vesile. Yüce kitabımızda buyuruyor. Allah'a ulaşmada vesileleri ihmal etmeyin. Bu yani beş vakit namazımız da böyle. Bak dikkat et günlük hayatta. Ölüm her an seninle beraber. Allah'a yaklaş. Yani Allah'ın rızası, Peygamber Efendimizin şefaati, anamızın, babamızın, iyilerin duası bizlerle beraber olsun. Bu hissiyatla. Bunlar bir vesile. Mesela bir hurma ile bile diyor Allah'a yaklaşmaya bak. Yani bir tek hurma ne demek? Niyet. Niyet önemli. İşte böylesi gecelerde bizlerin daha fazla birlik beraberlik içerisinde olması, hatta dualarımızda başta Suriye olmak üzere orada bir Müslüman kanı akıyor. Dünyanın her neresinde bir zulüm icra ediliyorsa onların son bulmasını, barışın, huzurun egemen hale gelmesini, ülkemizde de bunun süre gelmesini için bir vesile olmasını ben Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hiçbir zaman savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmaz diye bunu sizlerle paylaşıyorum. Bu vesileyle sizlerin de bütün din kardeşlerimin, Bandırmalı hemşehrilerimizin kandilini kutluyorum. Kandil böyle bir ışık demek. Gönlümüz aydınlansın, hayatımız, ömrümüz aydınlansın diyor.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hocama da. Bizi dinleyen Bandırma Haber dinleyicilerine, izleyicilere de Allah'ın rahmeti ve sevgisi üzerine olsun diyerek sohbetimizi bitirelim.